Herkese mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler. Evet, bugün Ebru'nun yerini ben aldım. Kendisi malum siz de biliyordunuz birazcık rahatsızdı. Biz de dinlenmesi için biraz fırsat verelim dedik. O da kendisini toparlasın diye. Fakat yayınımıza yine devam ediyoruz haliyle. Haftanın her günü olduğu gibi. Bugün yine çok değerli konuklarımız var. Murat Sururi Özbülbül, ekonomist ve Emre Ünal, AHC CEO'su sizlerle birlikte. Bugün Amerika'daki açıklanan enflasyon rakamlarının son 39 yılın en yüksek seviyesi olan rakamların dünya ekonomisi üzerinde, daha doğrusu altın ve kripto paralar üzerindeki etkisinin nasıl olacağını konuşacağız. Konuklarıma hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk sevgili Özgür.
Evet, Amerika'da tarihi bir enflasyon rakamları açıklandı. Son 39 yılın en yüksek seviyesi. Daha da önemlisi eski Hazine Bakanı Lawrence Summers'ın bu enflasyonun artık geçici olmadığıyla alakalı da bir açıklama var. Siz bu konuların çok önemli olduğunu ve dünyada altın ve kripto para piyasasında ciddi etkileri olacağını söylemiştiniz. İsterseniz bu konuları yorumlayabiliriz.
Evet, şimdi öncelikle ben her zaman yaptığım bir temel analizden gideyim. Şimdi ekonomilerde kağıt paralar değer kaybettiği zaman altın, emtia gibi alternatif tasarruf araçları veya emtia gibi tüketim için gerekli olan şeyler değer kazanır. Bunu biliyoruz. Yani dolar değer kaybettiği zaman petrol, bakır, gümüş, altın, demir her şeyin fiyatı artar. Aslında onların fiyatı artmıyordur, doların fiyatı düşüyordur. Çünkü kağıt paralar değer kaybeder. Şimdi kripto parayı elde etmek için yapılması gereken bir harcama var ve bu harcama işte zaman, emek, enerji, yatırım cinsinden bir karşılığı var. Yani kripto paraların bir karşılığı var. Ama kağıt paraların bir karşılığı yok. Bu yüzden nasıl altın dolar değer kaybedince değerini koruyor ve yükseliyorsa kripto paraların da mantık itibariyle yükselmesi lazım. Burada tek bir ayrıntı var. Ki bu pandemi sürecinde kripto paralar ciddi kazandırdı. Hemen hepsi kazandırdı. Bunu Emre daha teferruatlı anlatır. Şu anda iki şey dengede duruyor. Bir, enflasyonun kalıcı ve sürekli olup olmayacağının etkisi ki bunu Lawrence çok açık söyledi. Kendisi Harvard'da profesördür, yani sıradan bir siyasetçi de değildir. Ekonomiyi iyi bilen biridir. Şimdi enflasyon etkisi mi altın ve kripto paraları ve doğal olarak diğer emtiayı daha çok etkileyecek? Yoksa enflasyon yükseldiği zaman beklenen Amerika'nın alacağı tedbirler, yani işte varlık alımlarını durdurmak, azaltmak ve faizleri yükseltmek hangisinin daha çok etkileyeceği tartışılıyor. Bu da biraz piyasanın tavrına bağlı olacak deyip Emre'ye vereyim sözü.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Biliyorsunuz enflasyonun artması zaten satın alma gücünde acayip bir olumsuz etki yapıyor. Bu olumsuz etkide insanlar farklı kazanç metotları arıyorlar. Aslında sosyolojik olarak da böyle bakmak lazım. Ekonominin zaten sadece Amerika'da değil, dünyada çok fazla geriye gittiğini hepimiz görüyoruz. Hani son dönemde özellikle pandeminin getirdiği üretim eksiklikleri, işte bunun dışında belli yeni yatırım alanlarının açılması aslında enflasyonun durdurulamaz hale gelmesine sebep oldu. Ama bunun dışında kripto paralar da aslında bir takım yatırım araçları fırsat olarak görülmeye başladı. Özellikle genç yatırımcılar buna çok dikkat ediyorlar. İşte satın alma gücü aslında insanların daha çok para kazanmasına teşvik olacağı bir satın alma gücünün düşmesi insanları daha fazla kazanmaya teşvik edeceği için bir kere talep artacaktır bence. Öncelikle bunu konuşmak lazım. Ki son dönemde teknik olarak konuşmak gerekiyorsa da aslında bir trende bakarken hani Wall Street eğrisine bakarsınız ya, hani her emtianın bir Wall Street eğrisine göre bir döngüsü vardır. Kripto paralarda çok ilginç bir şekilde bu sapmaya başladı. Bunun etkisini şöyle anladık. Bundan 3 gün önce çok büyük bir Amerikan şirketi çok yüklü bir Bitcoin alımı yaptı. Bitcoin alımı yaptığı zaman büyük şirketler aslında teknik olarak işte talep yükseldiği için kripto paranın değer kazanması gerekiyor. Ama bu çok aksine kripto para piyasasında çok ani bir düşüşe sebep oldu. Ki bu piyasadaki aslında güveni arttırmak yerine küçük yatırımcıyı büyük yatırımcının aslında fırsata koştuğunu ve işte herkesin dilindeki o şeyle, hurafeyle işte büyük yatırımcılar küçük yatırımcıların paralarını topluyorlar algısı yarattı. İşte bu da aslında gene işin temeline dönecek olursak temel trend eğrisinde güven unsurunun da aslında yeniden tanımlandığını gösteriyor. İşte insanlar enflasyon böyle, satın alma gücü böyle, işte trend bu yönde gidiyor, işte buradan başladı buraya tekrar döner konularını artık anlayamadıklarında işe sosyolojik bakıyorlar. Bence aslında Amerika'daki artık enflasyonun durdurulamaz hale geldiği söyleminden çıkan sonuç bu. İnsanlar artık yeni fırsatlar arıyorlar. Bu da devletlerin aslında kripto paralara daha sıcak, daha doğru bakmasını sağlayacaktır bence. Bu süreç zorunlu bir süreçti. Bu oturduktan sonra kripto para piyasaları bence çok daha güçlü ve güvenilir hale gelecektir. Benim şeyim bu. Yani son dönemi yorumlama şeklim bu.
Evet, şimdi bu tabii bir varlık koruma derdi var şu anda dünyada. Parası olmayan insanlar nasıl geçineceğim derdiyle çırpınırken parası olanlar da paramı, varlığımı, servetimi nasıl koruyacağım derdinde.
Dolardaki ve diğer rezerv para birimlerindeki enflasyon ve faiz olmaması insanların varlık kaybetmesine yol açıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Şu anda nakit 1 milyar dolar tuttuysanız ve faizle alamadıysanız veya %0,5 faiz aldıysanız %6.8 enflasyonla 1 milyar dolarınızın %6.4'ü eridi demektir. Ya bu korkunç korkunç bir erime. Şimdi insanlar panikle tabii bunu nasıl engellerim diyorlar.
Ki sürekli olarak sadece hani vatandaşa seslenmeye, ulaşmaya çalışıyoruz. Yani yatırımcı bile değil. Sadece hayatta kalmaya çalışacak şekilde gerçekten zor şartlar altında evini geçindirmeye çalışan insanlar. Biz bunların üzerinden hareket ederek sürekli olarak programları yönlendiriyoruz.
Bunu söyledim. Bunu söyledim Özgür Bey. Yani işte insanlar artık işte aslında Murat Hocam'ın söylediği gibi büyük şirketler kendi varlıklarını korumanın peşine düşüp işte kripto para piyasasına girerken küçük yatırımcı, yani aslında geçinme derdinde olup fırsat arayan kişiler, yani işte çok standart, normal işler yapan ama kripto para piyasasını bir fırsat olarak gören kişiler artık bu konuya şöyle bakıyor.
Evet.
Diyor ki büyük büyük şirketlerde daha çok kazanmanın peşinde. Aslında enflasyondan anlayacağımız şey bu. Genellediğim zaman da işte az önce söylediğim şey geliyor. Güven tanımı değişiyor. Artık büyük şirketlerde, devletlerde yaptığı hamlelere başka şekilde yorumlar yapmak durumunda. Yani bugün Amerika hükümeti işte enflasyon durdurulamaz dediği zaman bunun kendi sahip olduğu rezerv paranın dışında başka piyasada çok büyük etkisi olacağını ve aslında o piyasaları besleyen emtianın da onların rezervinin olduğunu anlamak durumunda.
Emre,
Bunu daha net anlatabilir miyim bilemiyorum.
şunu mu demek istiyorsun? Şimdi büyük yatırımcı, yani parası olan parasını korumaya çalışırken parası olmayan geçim derdi çeken kesim, o Özgür'ün bahsettiği işte 100 dolar tasarrufun ne yapacağını düşünen kesim, onu kullanarak daha gelir yaratmaya, gelir arttırmaya mı çalışıyor?
Evet, kesinlikle böyle. Kripto para piyasası zaten insanlarda işte o bahsettiğimiz pandemi sürecindeki bunu boğa diye tanımlıyorlar. İşte o boğa sürecinde insanlar bunun çok büyük bir fırsat olduğunu düşündüler ve çok fazla, çok fazla şeyler konuştular. Aslında aslı olmayan işte balina geldi, bilmem bu kadar bitcoin aldı, işte bunu sattığı için düştü şu. Hani çok genel geçer, çok böyle hani düz mantık yaklaşımlarla baktılar ve bir süre sonra bu yaklaşımlar çok fazla hani işte berberde, bakkalda konuşulduğu için kural haline geldi ve bu o kadar global bir durumda ki şu anda. Yani insanlar büyük alımlarda, büyük satımlarda aslında gerçek bir yatırımcının doğru hamlelerini düzgün şekilde izlemek yerine bunu kendilerini kandıracak bir hamle olarak görüyorlar. İşte büyük bir şirketin sahibi şu coin bunu yapacak dediği zaman o coin zıplıyor, yani çok fırlıyor. Ama neden yapılıyor? Berberdeki tanımı şu. Aslında adam yatırım yapmış ama berberdeki tanımı şu. İşte bir süreyi geçince bu adam bu kadar kazandı, şimdi satacak.
Anlatabiliyor muyum? Yani küçük yatırımcı parasını koruduğu için aslında burada bütün teknik analizlerin temelindeki, hani hocam siz de bilirsiniz, iktisatta hesaplanamayacak tek tolerans insan toleransıdır. İşte bu insan toleransının geniş kitlelerde ortak yanlış bir tanım bulması bütün teknik detayları değiştirdi aslında. Onun için bildiğiniz temel işte o çizgilerle yaptığınız bütün teknik analizleri bugün tekrardan yorumlamak durumundasınız. Bugün ben herhangi bir altcoin'i yorumlarken, bir yatırım yaparken işte aslında hep ahi diyoruz ya hocam, işte buraya gelmek durumundayız.
Evet.
Bir kere yapacağınız yatırımda hem piyasayı çok temel bir analizden geçirmeniz gerekiyor, hem yapacağınız o altcoin ya da işte üst rezerv coinlerin yatırımlarında çok global piyasayı okumak yerine birazcık daha o kişilerin neler olduğunu daha iyi bilmek lazım. Yani o genelinde neler var, çünkü bir süre sonra bu güven o kadar doğru oturacaktır ki yenilikçi insanlar yeni piyasada para kazanacaktır. Ve devletler zaten buna göre az önce söylediğim gibi ellerindeki emtianın değerini de muhafaza etmek adına ya da kullanılabilirliğini sürdürmek adına bu piyasaya kullanıcı şeklinde adapte olmak zorunda. Onun için bizim insanlara tavsiyemiz şu. Bir kere bir yatırım yapıyorsanız bu piyasanın gerçekten çok iyi bilmeniz lazım. Ve özellikle bu tip yayınlardan dünyadaki genel durumu anlayıp işte yatırımımızı kısa kesmememiz lazım. İşte bugün böyle bir açıklama oldu. Elindeki bütün rezervi bozdurdu ama yarın bu oturdu. Çok kısa vadede oturur bu tip spekülasyonlar biliyorsunuz. Kısa vadede oturdu. Tüh keşke satmasaydım. İşte aslında o arada kar edenler bunu doğru okuyabilen insanlar. Asıl onları sömürenler de bunlar. Yoksa o büyük işte MicroStrategy'nin aldığı 180 milyon dolar onları kandırmak için değil.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? İşte aslında bunu gören Amerikan hükümeti de dedi ki biz artık karşılığı olmayan bir takas aracının gerçek takasta doğru düzgün kullanılamayacağını anladık. Çünkü çok fazla ucunu kaçırdık. Biz bunu artık başaramıyoruz. Bunun önüne geçemeyeceğiz, kusura bakmayın. Ya da alacağız bunları meydanlarda yakacağız bu paraları dediler. Ve enflasyonda bunu eritmeye çalışıyorlar. Benim çok net tahlil ettiğim durum bu.
Şimdi şeyde
Bence de izah oldu.
bu yani dünyada zaten çok büyük bir herkes faizi konuşuyor da borcun asıl sorunun borçtan olduğunu konuşmuyor. Bu Türkiye piyasasında da geçerli. Halbuki sorun borçtur. Borcun nasıl kullanıldığıdır. Niye borç almak zorunda kaldığındır. Borcu alıp tüketimde mi kullandın, borcu alıp üretimde mi kullandın? Yoksa işte borç aldın, tüketimde kullandın. Hiç faiz ödemesen bile batacağın, patlayacağın kesindir. Yani insanlar faiz yüzünden batmaz, faiz yüzünden zarara uğramaz. İnsanlar borç alıp yanlış kullanmak yüzünden batar. Borç alıp yanlış kullanmak yüzünden patlar. O yüzden iflas eder. Bir kere bunun ayırtına varmak lazım. İkincisi, Dünyada müthiş bir borç çılgınlığı var. Yani gelir üreterek değil, borç yaratarak insanlar tüketim yapıyorlar. Ya bakıyorsun türevin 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 türevi üzerinden borçlanılmış dünyanın bütün ürettiği gayri safi küresel hasıla işte yanlış hatırlamıyorsam 70 trilyon dolar, borç çıkmış 270 trilyon dolar. Yani bunun sorun yaratacağı kesin. Şimdi bu sorun yaratacaksa bunu çözmenin tek bir yolu var. Enflasyon yaratmak. Enflasyon yaratarak borcu nominal olarak aynı tutsan bile değerini düşürerek ödenebilir hale getirirsin. Bunu aslında bu pandemi öncesinden beri ben söylüyorum. Başka iktisatçılar da söylüyor. Tabii burada ortaya bir sorun çıkıyor. Varlıklılar varlığımızı nereye yatırırsak bu enflasyonist dalgadan korunuruz derdindeler. Ve bence kripto paralara olan bu teveccühün de arkasındaki önemli mantıklardan biri bu. Yani insanlar varlıklarını korumak derdindeler ve bunun için artık rezerv paralara güvenmiyorlar. Bu önemli.
O zaman o konusuna girmişken izleyicilerimizin en çok güvendiği yatırım aracı da altın. Çünkü hani kripto para elle tutabildikleri bir şey değil. O yüzden hala o konuda kafalarında bir sürü soru işareti var. Fakat altını eline de alabiliyorlar, saklayabiliyorlar. Arada bir bakabiliyorlar onun o cazip rengine. <laughs> Peki bu açıklanan enflasyonla ilgili görüş altını nasıl etkileyecek Murat Bey? Hani siz her zaman söylersiniz benim kutup yıldızım altındır diye. Bu açıklama kriptoyu etkilerken altını da etkileyecek. Altın üzerindeki yansımasını nasıl göreceğiz? Hazır programımızın sonuna gelmişken altını kapanış yapalım.
Şimdi aslında dünyadaki birçok yatırım aracı olarak kullanılan altını elle tutamazsın. Çünkü onlar da kaydi altındır. Yani banka hesabındaki altını elinde tut da göreyim bakayım. Tutamazsın. Bankaya gittiğin zaman gene dövizini nakit olarak çekebiliyorsun ama altını nakit olarak da çekemiyorsun. Dolayısıyla aslında belki altın fiyatlarının bu kadar kontrol altında olmasının sebebi kaydi olarak yaratılan altın. Yani fiziki altını üretemiyorsun ama kaydi altını üretebiliyorsun.
Bir nevi kripto altın.
Yoksa tabii kripto altın. Yani, kripto altın tabii.
Keşke kripto olsa, kripto da değil.
Dijital altın demek lazım. Yani sanal altın.
Evet.
Şimdi kripto olması onun unique olmasını gerektirir. Tamam mı? Bu unique de değil. Yani var diyorlar. Sen gelirsen diyorlar sana altın vereceğim demiyorlar. Sen geldiğin zaman o günkü altın değeri karşılığında Türk lirası vereceğim diyorlar.
Evet.
Türkiye'de. Başka ülkedeysen başka para vereceğim diyorlar. Dolayısıyla hani mesela şu parmağımdaki yüzük somut altındır. Elle tutabilirsin. Ama bankadaki şeyi sanal ya da dijital ya da sayısal altını elle falan tutamazsın. Onun kripto paradan hiçbir farkı yok. Hatta bence kripto para unique olması hasebiyle daha gerçekçi.
Yani ben kripto para üretirken bir para harcıyorum. Ciddi de bir para harcıyorum ki o harcadığım paranın geri edilmesi için de onun değer kazanmasını bekliyorum ama altın öyle değil. İşte bir sistem sahibi orada benim 200 kilo altınım var deyip oraya yazıp oraya kaydedebiliyor yani. Maalesef çok üzgünüm ki bu böyle.
Bir gün konuşalım Emre. Bu şey banknot hikayesi de zaten öyle çıkmış. Adam benim 200 kilo altınım var diye bir şey yazmış, not yazmış.
<laughs>
O elden ele dolaşmış ama kimse orada hakikaten 200 kilo altın var mı yok mu araştırmamış. Zaten araştırınca da sistem patlamış. Ben son bir soru sorayım mı? Bugün için Bitcoin'in üretim maliyeti ne kadardır?
Bitcoin üretim maliyeti bu tabii ülkeden ülkeye, bölgeden bölgeye değişiyor. Çünkü aslında burada enerji giderleri çok önemli. Örneğin Çin hükümeti işte biliyorsunuz birçok Bitcoin çiftliğini yasakladı. Ülkeden ülkeye değişiyor ama çok ortada çok yüksek toleranslı aralıklar var. Yani işte 1 dolardan 150 dolara kadar maliyet bildiren kişiler var ama işte bazıları 20 bin dolara mal ediyorum diyor, bazıları 30 bin dolara mal ediyorum diyor ama bunlar rasyonel değil. Dediğim gibi bu sadece kullanılan cihazların sahip olma maliyetleriyle, işte kullanılan enerjiye ve üretilirken kullanılan yazılıma ve oradaki personele bağlı. Çok değişken bir şey.
Ama aynı altın gibi bir somut maliyeti var.
Evet.
Yani
Tabii çok dipten çıkartırsanız çok maliyetli olur altın çıkartmanız ama yüzeyde işte dereden toplarsanız daha ucuz olur. Bunun gibi çok değişken, çok büyük tolerans aralığı var. Onun için net bir şey söylemek mümkün değil ama şunu söyleyeyim, ben kendi yaptığım kripto ile ilgili söyleyeyim. Bugün açıkladığımız değerin çok daha üzerinde bir maliyetle bunu kazıyoruz. Ama kazdığımız şeyin her alanda kullanılabileceğini biliyoruz. Yani kripto bir blockchain kod bütünü oluşturduğunuz zaman bunu sadece parada kullanmıyorsunuz biliyorsunuz.
tabii.
Yani bunu alıp birçok bilginizi, verinizi, sisteminizi güvende tutmak için de kullanabiliyorsunuz. Çünkü bunlar geri dönüşümsüz şeyler. Bugün sahte para basılabiliyor, elinize geçebiliyor ama sahte bir kripto elinize geçemez. Bu çok önemli bir unsur. Hani dediğim gibi sizin de az önce söylediğiniz gibi o kağıda yazdım benim 40 bitcoin'im var yazamazsınız.
Tabii.
Ya da sizin gerçek 40 bitcoin'inizi biri bu benim deyip taklit edemez. Bakın bu çok önemli bir şey. Ki ekonomi temelindeki bütün aslında bize öğretilen, işte bana işte London College Polytechnic'te yani yüksek lisansında bir tane hoca bana şey demişti. Bugün para bassanın üzerine kimin resmini koyarsın demişti. Babamın demişti. Niye demişti? Kimse babamı tanımıyor demişti. Başka resmini basamazlar. İşte öyle bir durum var. Burada taklit edilememesi aslında ekonomi temelindeki en önemli unsur ve gerçekten üretim maliyeti ona bir değer katıyor.
Unique olması.
Ben kripto para piyasalarının gerçekten çok kısa zamanda çok hak ettiği yeri bulacağına inanıyorum. Geleceğin para birimi olduğuna inanıyorum.
%50-50 dünya ekonomi piyasası. Geçen bir kongrede de aynı şeyi söylediler. Yani yarısı bunun geleceği olmadığını söylüyor. Kalan yarısı da başka bir gelecek ihtimali olmadığını söylüyor. İşte bu kadar iki uç kutup. Ama benim şahsi görüşüm gerçekten bu piyasanın ya da bu teknolojinin artık geleceğin para birimi olduğu yönünde kesinleşmiş durumda benim zihnimde.
Son söz olarak ben de şey söyleyeyim. Bir kripto, yani bu blockchain teknolojisi zaten geleceğin teknolojisi. Ben dünyanın bu devletler tarafından üretilen kağıt paraların zulmünden kurtarılması gerektiğini düşünen iktisatçılardan biriyim. Bunu iktisatçıların %98'i söylemez. Çünkü kağıt paralar üretici kesimlerin, emekçinin, bilgi sahibi insanın, sermayenin, herkesin şeyini çalıyor. Ürettiği katma değeri çalıyor. Yani düşün, bir şey alıyorsun, bir şey satıyorsun. Alıp sattığın şeyin değeri adamın birinin keyfine kalmış. Ve bunu kontrol edemiyorsun. Ve şeye şamil sattığın için de, vadeli sattığın için de çok şeyi, kontratını, gelecekteki değerinin, gerçek değerinin ne olacağını bilemiyorsun. O yüzden bu kripto para teknolojisini eğer bazı konsensüslere de taban olursa, ne bileyim Birleşmiş Milletler gibi yerlerde teknoloji birazcık daha böyle taraflarca güven altına alınırsa ve özellikle kripto para alınıp satılan borsalar şeylere karşı, dolandırıcılar karşı bir şeye, denetime ve teminata kavuşturulursa bence geleceğin para birimi kripto paralar olacak.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Zaten işte kağıt para zulmüyle ilgili ben de son bir şey söyleyeyim Özgür Hocam.
Tabii.
İnsanlar hani az önce unique olmasından bahsettik ya, insanlar ceplerindeki, örnek veriyorum 10 doların işte üzerindeki seri numarası başka yok. İşte çok güzel bir şey var. Tek olduğunu zannediyor. Aslında tek değil. Karşıda bir bono var. İşte bir yerinde bir teminat var. Yani sizin elinizdeki paradan zaten 3 kişi de daha var. Bunun zaten bir karşılığı yok ama kripto parayı dediğiniz gibi birçok güven zaafı olsa bile görüntüde aslında kişi bunu çok güvenli halde tutabilir. Çok güvenli halde takas edebilir. Bilgi gerektiriyor. İşte soğuk cüzdanınızda tutun, borsaya sadece değiştireceğiniz zaman götürün getirin. Bununla ilgili maliyet de yok. Zaten serbest dolaşım var, merkeziyetsiz de bir şey. Ama bunlar bir kurallar silsilesine alındığı zaman dediğiniz gibi kağıt para zulmünden bizi kurtaracak teknoloji bence de blockchain yani.
Evet.
Evet, ben ikinize de çok teşekkür ediyorum. Hem kripto piyasası hem altın enflasyon denkleminde değerlendirdik. Oldukça dolu bir program oldu. Umarım da izleyicilerimiz de bu keyfe varmışlardır. Bu dakikaya kadar izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Aramızda yeni katılan izleyicilerimiz var. Her gün yüzlercesi geliyor. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Umarım memnun kalırlar kanalımızdan ve abone olmayıp da izleyenler de belki onları da bir gün abone olarak görürüz. İyi hafta sonları diyorum. İkinize de çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.